Remax Joker'le bir tanıdığımın vasıtasıyla tanıştım. Serkan Bey ve Fatma Hanım'la tanıştırdı. Güvenli bir şekilde malımızı ve mülkümüzü teslim edebileceğimiz insanlar olduğunu anladım. Ben evimi pandemi başladığı zaman satışa çıkarttım. Serkan Bey ve Fatma Hanım içeride kiracı olmasına rağmen hiçbir şekilde kiracımı zorlamadan video çekimiyle evi gösterdiler. Evin içindeki çekimleri yapıp alacaklı insanlara sadece video çekimiyle benim evimin satışını gerçekleştirdiler. Hiçbir şekilde pandemi kurallarını kırmadan hijyen standartlarını uygulayarak satışımı gerçekleştirdiler. Serkan Bey ve Fatma Hanım beni tapu işleri, herhangi bir kağıt evrak işleriyle alakalı da yormadılar. E-Devlet şifrem dahil her şeyi onlara güvenerek verdim ve satışımı muhteşem şekilde gerçekleştirdiler. Serkan Bey ve Fatma Hanım'dan aldığım hizmeti herkese tavsiye ederim. Aile gibi güvenilir. Malınızı, mülkünüzü, şifrelerinizi, her şeyinizi emanet edebilirsiniz. Şu anda ikinci satışımı yapmakla uğraşıyorlar. Onları çok seviyorum. İyi ki varlar.